Merhaba, ben Asya. Bugün size en değerli hazinem olan ailemi tanıtacağım. Anneannem bana güzel çantalar, şapkalar, giysiler yapar. Dedemse eski günlerden hikayeler paylaşır. Babaannem harika börekler yapar. Dedemle de bahçede çiçek dikeriz. Annemin yemekleri çok lezzetlidir. Ayrıca o dünyanın en güzel gülüşüne sahiptir. Babam hem çok yakışıklıdır hem de hep bizi güldürür. Abimle oyun oynamak çok eğlencelidir. Bazen birlikte futbol oynarız, bazen de yeni şeyler keşfederiz. Amcam benimle vakit geçirmeyi çok sever. Birlikte en güzel oyunları oynarız. Dayım çok tatlıdır. Eşi ve bir yaşındaki minik kuzenimle birlikte çok mutluyuz. Bebişi çok severim. O da bana hep gülümser. Halam çok güzel tatlılar yapar. Onun da üç çocuğu var. Kuzenlerimle oyun oynamak en sevdiğim şeylerden biridir. İşte benim ailem. Hepimiz birbirimizi çok seviyoruz. Siz de ailenize sıkıca sarılın. Bana destek olmak ve yeni yerleri keşfetmeye başlamak için lütfen beğenip abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.